Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Ons altının genel değerlendirmesini yapmaya çalışalım. Ons altın yükselen trend içerisinde hareketine devam ediyor. İkili dip yaptıktan sonra bin yedi yüzlü rakamların altında bin sekiz yüz kırka kadar geldi ve düşen trend bölgesi yukarıdan aşağı gelen şu çizgi bin sekiz yüz elli bölgesinde arkadaşlar. bin sekiz yüz elliye kadar ons altında hareketin devamını beklemek mümkün. Oraya az bir zaman kaldı. Oraya yaklaşık üçüncü kez gelmiş olacak. İlki zaten düşüş hareketiydi burası. Sonra bir deneme hareketi yaptı. Ondan sonraki süreçte sert bir satışla, çok oldukça sert hatta bir satış sergiledi. Ve güçlü bir trend kırılımı oldu. Yüksek ihtimalle yine oraya değdiğinde bir kırılımla geriye doğru bir hamle yapacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Oranın yukarıya doğru kırılması ise hareketi hızlandırır ve tekrar bakın şu hareketi ta bir V düzeltmesi şeklinde, hatta büyük ölçekte bir W düzeltmesi şeklinde buraya kadar ve daha da üst kademelere kadar götürecek hareketi beraberinde orta uzun vadede getirir. O yüzden şimdi kısa vade biraz bakalım. Kısa vadedeki hareket W hareketin hedefi bin sekiz yüz, orayı gördü. Geri geldi. Güç topladı ve bin sekiz yüz elli artık hedef. Orada kısa vadede yükselen trendin tepe noktasına geldi. Zikzaklı o bölgeyi sınayıp ondan sonraki süreçte tekrar taban oluşturmak için bin sekiz yüzlü seviyeye doğru bir dalga hareket yapabilir. Ancak fiyatlar altında da dediğimiz gibi çıkışlar sert oluyor. Eğer çıkış trendi başlayacak olursa, bakın çıkış trendleri ne kadar güçlü e, meydana geliyor. Eğer çıkış trendi başlayacak olursa, ki henüz başlamadı, şu anda bir taban oluşturma çabası var. Ben e, biraz daha zamana yayılacağını tahmin ediyorum. Ama yine de söylüyorum, yani bir çıkış trendi başlayacak olursa hareketlerin sert olduğunu görmek lazım. Şimdi haftalık bakarsak bunu daha net görürüz. Bakın e, bu çıkış hareketleri, şuradaki hareket daha çok şu taban oluşumu şeklindeki hareketi e, çağrıştırıyor ve bu bölgedeki hareketleri çağrıştırıyor. Bir V düzeltmesi ve devamı. Biraz daha bunu şimdi sınırlandırdığımızda ne görürüz? Bakın şu hareket. Şuna benzer hareketleri orta vadede artık e, göreceğiz. Şu ilk hareketi yapmış olduk. Bunda şimdi burada taban oluşturacak. Sonra tekrar iki binli rakamların görülmesi ve bir ufak daha küçük bir çanak ve ondan sonra yeni e, zirveleri aday bir grafikle karşı karşıya kalacağız diye e, görüyorum. Uzun vadede altının, ons altının önünün açık olduğu ve yükseliş eğiliminin devamı beklenebilir. Ons altında tarih boyunca zaten yükselişler meydana gelmiş. E, bakıldığında da geriye dönük ne kadar geriye dönük giderseniz gidin ons altının yukarı hamlelerinin devamı hem enflasyonist ortam olması hem sınırlı değerli maden olması nedeniyle altına talep her geçen gün olacaktır. Bu da tabii bizim gram altında etkiliyor, olumlu etkiliyor arkadaşlar. Gram altını yukarı yönlü itiyor. beş yüze kadar geldik. Bu yıl içerisinde beş yüzün görülmesi ve sene içerisinde de beş yüzün işte kapanış değerinin ortalama makul seviyenin beş yüz. beş yüzün üstündeki fiyatlar tabii dolardaki hareketle de etkilenecek. Ons altında bunun üzerinde fiyatlamalar gelecek olursa elbette ki bizim gram altında beş yüz ellilere kadar ve daha devamında da işte orta vadede konuşuyoruz. Eğer bu rakamlar konuşulacak olursa gram altında yedi yüzlü yedi yüz elli rakamları bile konuşuyor, konuşuyor oluruz. Şimdi e, direnç noktaları, haftalık direnç noktalarına bakıldığında bin sekiz yüz seksen özellikle güçlü direnç olarak karşımıza çıkıyor. E, süper trend e, direnci orada. Oraya kadar hareket e, gelirse ona için e, mutlaka bir satış fırsatı olarak değerlendirilir. Ve tekrar işte kırmış olduğu bin sekiz yüz elli noktasına doğru bir geri çekilmeyle karşılaşılabilir. Şimdilik arkadaşlar şu hareketleri unutmayın. Buna benzer hareketlerle e, piyasa taban oluşturma çabası olacak. Bir süre burada e, taban oluşturduktan sonra e, tekrar yukarı doğru eğilimler e, başlayacaktır. Ons altını ne etkiler diye bakalım. Ons altını e, temelde iki şeyi etkiliyor arkadaşlar. Borsalarda yükseliş gelirse altında da yükseliş devamı gelecektir. Bu bir. Çünkü genelde borsalara teşvik paketleri yükseltiyorlar. Yani para basıyorlar. Para basılması demek değerli madenlerin de değer kazanması anlamına gelir. Çünkü bol para olması değerli olan ürünün de daha da değerlenmesini sağlar. İkincisi, bol para aynı zamanda dolar fiyatlarını, dolar açısından bakalım, doların düşük kalmasını sağlar. Doların düşük kalması, değersiz olması demek dolar karşıtı olan tüm birimlerin başta borsa ve altın olmak üzere değerlenmesi anlamına gelir. Diğer bu husus, etkileyecek olan unsurları söylüyorum. Eğer borsalara satış gelirse işte teşvik paketlerinin yetersizliği falan diye konuşulabilir. İlk etapta altına da bir satışı beraberinde getiriyor. Yani geçmişte bu korelasyon var. Borsadaki satışın boyutlarına göre yaklaşık yüzde otuz, yüzde kırk civarında bir etkileme söz konusu. Yani borsada yüzde onluk bir geri çekilme olursa altında da yüzde üç, yüzde beşlik bir geri çekilme olur. Borsada yüzde yirmilik bir geri çekilme olursa altında da yüzde sekiz, yüzde onluk bir geri çekilme makul hedef olarak görülür. Daha sonraki süreçte ise borsalar yatay kalırken altında işte güvenli liman arayışları sebebiyle tekrar yukarı yönlü hamlelerine devam eder. Gümüşte de arkadaşlar benzer korele hareketleri görmek mümkün. Genelde ilk hareketleri altın başlatıyor. Altın belli bir doygunluk noktasına ulaştıktan sonra gümüş ikinci hareketine ikinci kez daha yukarı eğilimlerle ivme kazanarak yoluna devam ediyor diye yorumlayalım. Dolayısıyla ilk hareket altından gelse de daha güçlü potansiyel gümüşte oluyor. Geçen de böyle olmuştu arkadaşlar. Yani eğer ki borsalara satış gelecek ve düşüş yönlü işlemler olacak olursa gümüş ilk etapta daha fazla düşebilir. Fakat dip ve tepe bölge analizi bağlamında gümüş altına oranla daha yüksek prim potansiyeli taşır. İstatistiksel olarak durum bu arkadaşlar. Tabii dediğim gibi yani bir negatif durum söz konusu değil. Kısa vadede ons altında yukarı yönlü eğilimleri devamı. Şimdilik düşen trend noktasına yaklaştık. O bölgenin bir satış fırsatı olarak oyuncular tarafından değerlendirme ihtimalini göz önünde bulundurmak lazım.
O yüzden bu bölgede dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. bin sekiz yüz elli ve bin sekiz yüz seksen arası düşen hattın olduğu bölge. O kısım ilk direnç, ilk güçlü direnç noktası. Tabii şurada yükselen kısa vadeli trendde de bir direnç noktası var. Ancak bu çok güçlü bir direnç değil, onu belirteyim. Daha çok etkileyici olan yukarıdan gelen direnç ve ikisi bu arada kesişme noktasında. Yani ikisi bu hafta yüksek ihtimalle günlükte bakın bu hafta tam o dirence vurmuş olacak. Dolayısıyla ne olacaksa bu hafta olacak diyelim. Orayı geçerse piyasa altın bazında rahatlayacaktır. Geçemezse ise tekrar trend dibine doğru gelecektir. Trend dibine gelip tekrar güç toplayıp bir kez daha deneyecektir. Ben dip noktası olarak artık bin yedi yüz ellileri görüyorum. Burayı tabii aşağıya doğru kırılması yeni senaryoları beraberinde getirebilir. Yani bin yedi yüz rakama kadar bir geri çekilmeyi beraberinde getirebilir ama bu yüzde onluk bir düzeltmeye işaret eder. Bunun olabilmesi için de dediğim gibi borsalarda sert satışların olması lazım ki bu olsun. Şu anda benim beklentim dahilinde bu yok. Yani borsalarda o sert satışı görürsek ancak bu rakamların analizini yaparız. Şimdilik piyasa yukarı yönlü. Yukarı yönlü olduğu için de yukarı analiz etmeye devam etmek lazım. Hem günlükte ortalamaların üstünde, yirmi bir E M A'nın üstünde ve güçlü alıcılar devam ediyor. Hem de bakın şu şekilde iki gündür, iki gün satış yedi, üçüncü gün tepki, dördüncü günde tepkinin devamı tam direnç noktasına geldi. Burada bir sıkışma, sonra tekrar realizasyon olacağını tahmin ediyorum. Saatlik baksak ne görürüz? Saatlikte de yine tabi saatlikte şu yapı sat yapısıymış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir geri çekilmeye işaret eder. Saatlikte sat yapısı şeklinde çıkmış. Dolayısıyla bir geri çekilme yapması beklenir. Evet. Saatlik bunun sinyalini veriyor. Tabi dikkatlice izleyeceğiz. Yani buradaki yapı gücünü koruyacak mı, korumayacak mı? Nedir durum diye. Hedef tam değer, tam düşüş noktası görülmedi. Genelde arkadaşlar düşüş yerleri görülüyor. Yani trendlere, düşen trendlere kadar gidip bir geri çekilip ondan sonra da gidebilir. Gidip ondan sonra düşüyor. Oraya da çok bir şey kalmamış. Yani bin sekiz yüz kırktayız. Yaklaşık bir yüzde işte ikilik üçlük bir alan. Yani bin sekiz yüz, bakalım tam neredeyse diye bin sekiz yüz altmışa falan denk gelir. Evet, bin sekiz yüz elli. elli beş altmış, evet bin sekiz yüz elli beş bin sekiz yüz altmış artık açısı olarak. Eğer bunu hemen pazartesi yapacak olursa bin sekiz yüz altmış, daha sonraki günlerde yapacak olursa bin sekiz yüz elli civarına denk geliyor. Bu bölgede bir realizasyon, bir geri çekilmeyle karşılaşmak mümkün. Ons altının genel durumu bu. Gümüş ise dediğim gibi, hatta gümüşe de bir bakalım arkadaşlar.
Bakın gümüş haftalık grafiğine bakıldığında potansiyelin ne kadar yüksek olduğu görülüyor ve yapının da gayet güzel olduğu bir bayrak formasyonu şeklinde olduğu da yine aynı şekilde ifade edilebilir. Geçen hafta güçlü bir atak, sonra bir realizasyon görüldü gümüşte. Şimdi günlük bakalım, destek buluyor arkadaşlar. Yani destek buluyor, yukarı yönlü eğilimlerine devam ediyor. Şimdi kısa vadede yine aynı şekilde trendle devam ediyor günlükte. Yalnız bu yapı bir sat yapısı arkadaşlar. Yani bir tekrar bir realizasyona gebe öyle söyleyelim. Yani belli bir hat içerisinde giden şu fiyatlama yüksek ihtimalle tekrar yirmi beşli rakamlara, belki yirmi dörtlü rakamlara kadar C dalgası şeklinde gelebilir. Sonraki süreçte ise yukarı yönlü eğilimler olacaktır. Şimdilik bir toplama formasyonu şeklinde gümüşün durumu orta uzun vadede iyi olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani negatif değilim gümüşte, saatliğin üstünde. Sadece yapı kısa vadede bir realizasyona işaret eden bir yapı. Uzun vadede ise gümüşte dediğim gibi bu bölgelerin kırılıp son derece yukarı doğru gidebilecek bir potansiyeli taşıdığını belirtelim. Altında korelasyon olacaktır. Altının düşüşü gümüşün de düşüşünü beraberinde getirir. İkisi beraber yükselişlerde beraber yükselişler söz konusu olacaktır. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.